Eşitlik ve ilişkisel operatörler e, kullanıldıkları yerlerde e, sonucun doğru veya yanlış çıkmasını sağlarlar. Yani doğru ve yanlıştan kasıt e, true veya false olarak sonucu çıkartırlar. Şimdi bununla ilgili bir örnek yapalım. Örneğin beş iki tane eşittir iki yazdım. Yani eşittir eşittir e, ilişkisel operatörünü kullandım. Şimdi arkadaşlar ben bunu buraya bu şekilde yazdığım zaman e, şunu söylemiş oluyorum. Eğer bu iki ifade birbirine eşitse bunun sonucunu true olarak çıkar. Eğer bu iki ifade birbirine eşit değilse bunun sonucunu false olarak çıkar demiş oluyorum. O zaman bunun sonucu ne olarak çıkacak? Bunun sonucu e, false olarak çıkacak. Gördüğünüz gibi kodu çalıştırdığımda false olarak yazdı. Kısaca şöyle diyelim, beş ikiye eşit mi diye e, sormanın bir başka yolu. Tabi bunu bir e, değişken olarak da atayabiliriz. Örneğin şu şekilde yaparsak aynı ifadeyi yazacağım. Bunu böyle yapıp biz bunu bir değişken içerisinde de bir sonuç olarak sunabiliyoruz. Gördüğünüz gibi yine false yazdırdı. Tabi aslında bunun sonucu true veya false çıkacağı için bunun kesinlikle ben ne olacağını biliyorum. Bool type olacağını biliyorum. Onun için ben buraya direkt olarak bool yazabilirim. Şimdi ünlem eşittir operatörü, yani şurada gözüken operatörün nasıl çalıştığını bir görelim. Bunu yazınca şunu demiş oluyoruz arkadaşlar. dört ikiye eşit değilse true yazdır. Yani doğru olduğunu söyle. dört ikiye eşitse false yazdır demek oluyor. Şimdi çalıştırdığımız zaman gördüğünüz gibi en son çıkan, en son yazılan e, true şu print'in sonucu olduğu için true yazdırdı. Neden true yazdırdı? Çünkü dört ikiye eşit değildi. Şimdi beş büyüktür iki yazdığımızda da yine aynı şekilde beş ikiden büyük olduğu için ne yazacak? Tabii ki true yazacak. Gördüğünüz gibi son true, son kullandığımız print'e ait. Arkadaşlar bu şekilde küçüktür işareti, küçük eşit işareti ve büyük eşit işaretini de aynı mantıkla kullanabiliriz.